Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kapak fotoğrafı nasıl koyulur, koyulur olunur onu öğreteceğim. Hadi o zaman başlayalım. İlk başta Google e, Google Chrome'a girip sonra YouTube'a basıp üç noktaya üç nokta yere basıp e, masa üstüne basıyoruz arkadaşlar. Şöyle masaüstü bastıktan sonra bilgisayar gibi oluyor. Sonra yaklaştırıp video yüklemeye basacağız. Video yükleye basıyoruz. Bekliyorum. Evet arkadaşlar, sonra böyle bir şey geliyor. Geldikten sonra dosya dosyayı seç diyor. Oraya basıyoruz. Dosyayı seç. Dosya seç. Onu basıyoruz sonra. Dosyalara basıyoruz. Şöyle basıyorum. Bastıktan sonra buradan bir tane video seçiyorsunuz. Ben öylesine video seçtim. Bir tane çektiğim video. Sonra başlık koyuyoruz ilk başta. Başlıkta da kapak fotoğrafı nasıl koyulur yazıyorum. Böyle. Sonra küçük küçük resim yükle. Oraya basıyorsunuz. Hı. Oraya basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra fotoğraflar geliyor. Fotoğraflar geldikten sonra bir tane fotoğraf seçiyorsunuz. Ben arkadaşlar ben orayı göstermedim çünkü özel fotoğraflarım vardı. Sonra gösteriyorum. Öylesine bir tane e, vlog, e, bir gün vlog için yaptığım bir fotoğraf vardı ama koyamamıştım. O yüzden onun o kalmıştı, fotoğraf çekmeyi unutmuştuk. Sonra oraya ileri diyorsunuz. İleriye gidiyor. Sonra bakın yüklendiğini görüyorsunuz. Or ben bunu şey yaptım. Ee, özel yaptım. Yani gizli yaptım. Öylesine bir tane video çekmiştim. Onu şey yaptım. Gösteriyorum burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, benim videom bu kadar. Abone